72 yaşında dul bir baba olan Arthur, her zaman kızı Lara'ya sarsılmaz bağlılığıyla tanınmıştır. Karısını trajik bir kazada kaybettikten sonra, hayatını Lara'nın mutlu olması için gereken her şeye sahip olmasını sağlamaya adadı. Ancak, son birkaç ay içinde kızında rahatsız edici değişiklikler fark etmişti. 28 yaşında Lara, derin konuşmalardan kaçınarak ve odasında veya evden uzakta kilitli uzun saatleri tercih ederek giderek daha uzak görünüyordu. Endişelenen Arthur, evde Lara'nın kaçınamadığı tek yer olan oturma odasına bir güvenlik kamerası kurmaya karar verdi. Bu basit kararın hayatlarını sonsuza dek değiştirecek bir dizi olayı tetikleyeceğini asla hayal etmedi. Arthur hiçbir zaman Lara'nın mahremiyetini istila etmek istemedi. Ancak endişenin ağırlığı kalbini boğdu. Kameranın kurulumunu bir sevgi eylemi, doğrudan yüzleşmeden neler olduğunu anlamanın bir yolu ve daha fazla itme riski olarak haklı çıkardı. İlk günlerde sıra dışı hiçbir şey olmadı. Lara rutinine ayak uydurdu. İşten geldi, sessizce yemek yedi ve sonra odasına geri döndü. Ama yağmurlu bir gecede, davranışlarıyla ilgili bir şey Arthur'un gözüne çarptı. Lara odaya girerken küçük bilgisayar ekranından, cebinden buruşuk bir mektup alıp, sessiz gözyaşlarıyla yüzünü aşağıya doğru okuduğunu izledi. Acı ve umutsuzluk ifadesi Arthur'un kalbini hızlandırdı. O mektubun ne dediğini bilmiyordu ama çok daha derin bir şey olduğundan emindi. Sonraki günlerde Arthur, Lara'nın aynı ritüeli tekrarladığını gözlemledi. Evdeki sessizliği bekledi, cebinden mektubu çıkardı ve üzüntüyle suçluluk arasında gidip gelen bir ifadeyle okudu. Gecelerden birinde başka bir şey daha oldu. Lara bir eliyle mektubu tutarken, diğer elinde kalp şeklinde uçlu küçük bir kolye tutuyordu. Arthur nesneyi hemen tanıdı. Lara'nın ölmeden önce annesi Helena'dan aldığı kolyenin aynısıydı. Bu sahne onu geçmişe, Lara'nın sadece gülümseyen bir çocuk olduğu ve Helena'nın ailenin neşe merkezi olduğu bir zamana götürdü. Artık Lara, bir zamanlar olduğu enerjik genç kadının gölgesi gibi görünüyordu. Arthur, kızının acısının ne kadar derin olduğunu daha önce fark edemediği için kendini daha da suçlu hissetti. Kolyenin ve mektubun Helena'nın kaybıyla bir ilgisi olup olmadığını, yoksa daha da karanlık bir sır mı sakladıklarını merak etti. Çaresizlik içinde Lara'ya yardım etmeye karar vermişti ama onunla doğrudan yüzleşecek cesareti yoktu. Düşünülemez bir şeye karar verdi. O gece Lara uyurken mektubu alıp okuyacaktı. Şafak söküp evi sessizlik kapladığında, Arthur dikkatle ayağa kalktı. Tereddütlü adımları ahşap zeminde yankılanıyordu. Her gıcırtı, vicdanının ona bir sınırı aştığını söyleyen bir çığlığı gibiydi. Ancak Lara'nın iyiliğine dair duyulan korku her türlü suçluluk duygusundan daha büyüktü. Neredeyse saygılı bir nezaketle odasına girdi. Komodinin üzerinde katlanmış bir mektup vardı, kalp kolyenin olduğu kolyenin yanında. Arthur bir anlığına tereddüt etti, parmakları kağıdın üzerinde gezindi. Sonunda el sıkışarak mektubu aldı ve gitti.
Oturma odasına döndüğünde yıpranmış koltuğa oturdu ve sararmış kağıdı açtı. Helena'nın zarif ve akıcı el yazısını hemen tanıdı. İlk sözleri yüreğini hoplattı. "Sevgili Lara, eğer bunu okuyorsan gerçeği öğrenmenin zamanı gelmiştir." Mektup, Helena'nın hayatta paylaşmaya hiçbir zaman cesaret edemediği bir sırrı açığa çıkararak devam ediyordu. Arthur, bu sözlerin ailesi hakkında bildiğine inandığı her şeyi mahvettiğini şaşkınlıkla okudu. Helena, Arthur'la tanışmadan yıllar önce başka bir adamla yoğun ama kısa bir ilişkisi olduğunu itiraf etti. Bu ilişkiden bir çocuk doğmuştu. Helena'nın detaylandırmadığı nedenlerden dolayı evlatlıktan vazgeçmek zorunda kalan bir kız. "Senin bir kız kardeşin var Lara. Onu düşünmeyi hiç bırakmadım ama onu arayacak gücü de bulamadım. Umarım bir şekilde beni affedebilirsin ve belki de ailemizin kayıp parçasını bulabilirsin." Arthur sanki zeminin ayaklarının altında kaybolduğunu hissetti. Kız kardeş mi? Bunların hiçbirini hiç bilmiyordu. Aklı kargaşa içindeydi ama aynı zamanda birçok şey anlam kazanmaya başladı. Lara'nın içine kapanık davranışları, yalnız geceleri, defalarca okuduğu kolye ve mektup. Kayıp kız kardeşini bulmaya çalışıyordu. Arthur hala odanın köşesinde çalışmakta olan kameraya baktı ve ezici bir suçluluk duygusu hissetti. Kızına güvenmemişti ve şimdi onun başından beri Helena'nın anısını onurlandırmaya çalıştığını anlıyordu. Mektuba, Helena'nın sözlerine tekrar baktı ve kafasında bir karar oluşmaya başladı. Ne pahasına olursa olsun Lara'nın kayıp kız kardeşini bulmasına yardım edecekti. Belki bunu yaparak aralarındaki köprüyü yeniden inşa edebilir ve Lara'ya aradığı huzurun bir kısmını verebilirdi. Ertesi sabah Arthur, zihni hala önceki gecenin karmaşasına dalmış halde uyandı. Güneş perdedeki çatlaklardan içeri giriyordu ama ışık sanki suçluluğunun bir yansıması gibi soğuk ve uzak görünüyordu. Lara ile konuşması gerektiğine karar verdi. Onları bu kadar uzun süre ayrı tutan sırlarla yüzleşmenin ve daha da önemlisi onun mahremiyetine tecavüz ederek yaptığı hatayı telafi etmenin zamanı gelmişti. Lara'yı mutfakta gözleri pencereye sabitlenmiş halde her zamanki sade kahvesini içerken buldu. Düşüncelere dalmış gibiydi, parmakları hiç çıkarmadığı kalp kolyeyi dalgın bir şekilde döndürüyordu. Arthur masaya oturdu, yüzünde endişe ve pişmanlık çizgileri vardı. "Lara," diye başladı, sesi tereddütlüydü. "Konuşmamız lazım." Lara babasının ciddi ses tonuna şaşırarak başını kaldırdı. "Ne hakkında?" diye sordu, gözlerini ayırmadan. Arthur doğru kelimeleri bulmakta zorlanarak tereddüt etti. Buranın hassas bir bölge olduğunu biliyordu ama gerçeğin ortaya çıkması gerekiyordu. "Ben, annenin mektubunu buldum. Ve ne yapmaya çalıştığını biliyorum." Lara'nın yüzü bir an için sanki bir suçun ortasında yakalanmış gibi hareketsiz kaldı. Daha sonra gözleri yaşlarla doldu ve başını eğdi. "Sadece anlamak istedim baba. Neden bize hiç söylemediğini, neden bunu bizden sakladığını bilmek istedim." Sesi titrekti, acı doluydu. Arthur uzanıp onun eline dokundu. Bu uzun zamandır yapmadığı bir hareketti.
Ben de bilmiyordum Lara. Bunu şimdi keşfetmek, annenin tek başına ne kadar çok şey taşıdığını anlamamı sağladı. Ama en önemlisi, bununla tek başına uğraşmak zorunda kalmaman gerektiğini fark ettim. Kardeşini bulmana yardım etmek istiyorum. Lara bu ifadeye şaşırarak başını kaldırdı. Yüzünde inanmama ve rahatlama karışımı bir ifade vardı. Gerçekten bana yardım etmek istiyor musun? Diye sordu. Sesi zar zor duyuluyordu. Arthur başını salladı ve elini daha sıkı sıktı. Evet kızım. Bunu birlikte yapalım. Senin için ve annenin hatırası için yapabileceğim en az şey bu. Bu an Lara'nın cep telefonunun alarm sesiyle kesildi. Bu, işe gitmek üzere ayrılması gerektiğini hatırlatıyordu ama tereddüt etmeden kapattı. Yıllardır ilk kez babasıyla gerçek bir bağ kurduğunu hissetti ve bu duygu, herhangi bir bağlılıktan daha önemliydi. Arthur da bir ağırlığın kalkmaya başladığını hissetti. Önündeki yolun zorluklarla dolu olacağını biliyordu ama kızıyla ilişkisini yeniden kurmaya ve onun aradığı yanıtları bulmasına yardım etmeye kararlıydı. Her ne kadar belirsizliklerle örtülse de yeni bir başlangıçtı bu. Ve uzun zamandır ilk kez geleceğe birlikte bakabileceklerine inanıyordu. Takip eden günler, Arthur ve Lara arasındaki dinamiklerde neredeyse elle tutulur bir değişime damgasını vurdu. Yıllar sonra ilk kez ortak bir amaç etrafında birleştiler. Arthur, Lara'nın kız kardeşini aramaya yardımcı olabilecek herhangi bir ipucu bulmak için eski belgeleri ve aile fotoğraflarını incelemeye başladı. Bu arada Lara, annesinin yokluğunun bıraktığı boşluğu doldurabilecek bir isim veya yüz bulmak için gecelerini interneti araştırmaya, veri tabanlarına ve sosyal ağlara göz atmaya adadı. Yağmurlu bir öğleden sonra Lara umut verici görünen bir şey buldu. İnternetteki evlat edinme kayıtları arasında, annesinin mektubunda bahsedilen dönem ve yere denk gelen Elisa Monteiro adında bir kadının adı ortaya çıktı. Tanıdık özelliklere sahip bir kadının fotoğrafını görünce Lara'nın kalbi sıkıştı. Özellikle gözleri neredeyse onunkiyle aynıydı. "Baba, sanırım buldum," diye bağırdı. Arthur'un bulunduğu odaya koşarken neredeyse dizüstü bilgisayarını düşürüyordu. Arthur aceleyle gözlüğünü düzeltti ve ekranı inceledi. Yüzü umut ve gerginlik karışımı bir ışıkla aydınlandı. "Gerçekten sana benziyor ve annene," diye mırıldandı. Kelimeler duygu yüklüydü. "Onunla iletişime geçmemiz gerekiyor ama bunu dikkatli bir şekilde yapmalıyız. Nasıl tepki vereceğini bilmiyoruz." Lara kabul etti ve birlikte basit bir mesaj yazarak kim olduklarını ve Elisa'nın neden ailelerinin bir parçası olabileceğine inandıklarını açıkladılar. Mesajı el sıkışarak gönderdiler ve günün geri kalanını neredeyse dayanılmaz bir endişe içinde, her 5 dakikada bir telefonlarını kontrol ederek geçirdiler. Akşamın erken saatlerinde nihayet bir bildirim geldi.
Bu Elisa'nın cevabıydı. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu beklenmedik bir şey. Yarın görüntülü görüşme yoluyla konuşabilir miyiz? Lara ve Arthur birbirlerine baktılar, gözleri duyguyla parlıyordu. Bu büyük ama aynı zamanda korkutucu bir şeyin başlangıcıydı. Ertesi sabah, görüntülü görüşmeye gerginlik ve heyecan karışımı damgasını vurdu. Elisa ekrana geldiğinde Lara gözyaşlarını tutamadı. Benzerlik inkar edilemezdi ve Elisa'nın ifadesi de aynı derecede duygusaldı. Elisa sesi kırılarak, "Geçmişimde bana söylenmeyen bir şeyler olduğunu her zaman biliyordum," dedi. "Ama böyle bir şey olacağını hiç düşünmemiştim." Konuşma doğal bir şekilde aktı, sorular ve paylaşılan hikayelerle doluydu. Elisa sevgi dolu bir evde büyüdüğünü ancak her zaman bir şeylerin eksik olduğunu hissettiğini söyledi. Utangaç bir gülümsemeyle, "Şimdi her şey anlam kazandı," dedi. O zamana kadar daha çekingen davranan Arthur sonunda müdahale etti. "Annen, karım, o seni her şeyden çok sevdi. Ancak hayat şartları onu parçalayacak bir karar vermeye zorladı." Sanal toplantı hem rahatlama hem de melankoliyi bir araya getirdi. Halledilmesi gereken pek çok yarım kalmış nokta vardı ama en önemlisi bir bağlantının kurulmuş olmasıydı. Lara ve Arthur için bu konuşma yeni bir aile üyesini keşfetmekten daha fazlasıydı. Eski yaraları iyileştirme ve birlikte yeni bir sayfa açma şansıydı. Görüntülü görüşmeyi takip eden günlerde Lara, Arthur ve Elisa arasındaki bağ derinleşmeye başladı. Hikayelerin paylaşılması ve aile yapbozunun parçalarının nihayet yerine oturmasıyla günlük konuşmalar norm haline geldi. Elisa, kendisini evlat edinen sevgi dolu ebeveynlerle büyüdüğünü, ancak hikayesinde her zaman daha fazlası olduğuna dair açıklanamaz bir duyguya sahip olduğunu açıkladı. "Şimdi nedenini anlıyorum," dedi aramalardan biri sırasında, sesinde duygu ifadesi vardı. Arthur ise Lara'nın hatırlayabildiğinden daha heyecanlı görünüyordu. Lara'nın çocukluğuna dair anılarını paylaşarak, annesiyle ilgili hikayeler anlatarak kaybettiği zamanı telafi etmeye çalıştı. Elisa bazen gülerek, bazen de gözyaşlarını silerek dikkatle dinledi. Bir keresinde, "Sanki her zaman gizli olan bir parçamı tanımaya başlıyorum," diye itiraf etmişti. Ancak Lara karışık duygularla mücadele etti. Bir yandan kız kardeşini bulduğu ve babasını daha mutlu gördüğü için çok mutluydu. Ama diğer yandan suçluluk ve güvensizlik sancısını hissettim. Elisa kendisine ait olan alanı işgal eder miydi? Artık bağlantı kurabileceği başka bir kızı olduğu için Arthur geri çekilir miydi? Gündüzleri huzurlu gibi görünse de geceleri bu düşünceler onu uyanık tutuyordu. Elisa yüz yüze görüşmeyi önerdiğinde işler değişti. Sadece birkaç saat uzaklıktaki bir kasabada yaşıyordu ve her iki taraf da artık yüz yüze görüşme zamanının geldiği konusunda hemfikirdi. Arthur ve Lara hazırlanmak için günler harcadılar. Özellikle Lara huzursuz görünüyordu. Saplantılı bir şekilde evi temizliyor ve mobilyaları yeniden düzenliyordu. Sanki bu hissettiği duygu kasırgasını kontrol etmesine yardımcı olacakmış gibi. Nihayet gün geldi. Elisa, Arthur ve Lara'nın evinin kapısını çaldı ve kapıyı açtığında sanki zaman durmuş gibiydi.
Oradaydı, gergin bir şekilde gülümsüyordu. Çok tanıdık ama bir o kadar da yeni bir figür. Ona ilk sarılan Arthur oldu, gözyaşları serbestçe akıyordu. Bir an tereddüt eden Lara sonunda öne çıktı ve Elisa'ya da sımsıkı sarıldı. Sanki iki kız kardeşi ayıran görünmez engeller nihayet yıkılmış gibiydi. Gece kahkahalarla, hikayelerle ve gözyaşlarıyla doluydu. Arthur masaya Lara'nın yıllardır görmediği eski fotoğraflardan oluşan bir albüm getirdi. Lara'nın çocukluğuna ait görüntüler ve hatta hamile annesinin tek bir fotoğrafı bile vardı. Bunlar Elisa ile ailesi arasındaki bağın geriye kalan tek fiziksel kanıtıydı. Elisa fotoğrafı dikkatle çekti. Gözleri yaşlarla parlıyordu. "Çok güzeldi," diye mırıldandı. Sesi duyguyla kalınlaşmıştı. Ancak gece ilerledikçe Lara tuhaf bir şeyi fark etmeye başladı. Elisa geçmişe, özellikle de ailenin evlat edinilmeden önceki ve sonraki mali ayrıntılarına ilişkin birçok soru sordu. Son birkaç gündür tanıdığı sıcak kız kardeşinin aksine, duruşunda hesaplı görünen bir şeyler vardı. Lara bunu görmezden gelmeye çalıştı ama içinde bir şeyler büyümeye başladı. Bir şeyler yolunda gitmiyordu. Yaşlı baba kızını izlemek için kamera kurdu ve inanılmaz bir şey keşfetti. Ertesi sabah evdeki atmosfer gergindi ve Lara giderek artan bir tedirginlik hissetti. Elisa'nın dikkati dağılmış görünüyordu. Gözleri sürekli Arthur'un, ailenin mali durumuyla ilgili önemli belgeleri sakladığı ofisine doğru kayıyordu. Lara mutfağa girdiğinde Elisa'yı yalnız başına, dalgın bir şekilde fincan kahvesini karıştırırken buldu. Kelimeler kontrol edemeyeceği kadar hızlı çıktı. "Burada gerçekten ne arıyorsun Elisa?" Elisa bu doğrudan soru karşısında şaşırarak başını kaldırdı ama ifadesi hızla savunmaya dönüştü. "Sadece merak ediyorum Lara. Her şeyi hakkımızda, neler olduğunu daha iyi anlamak istiyorum." Cevap soğuk ve hesaplıydı ve Lara, kız kardeşinin sözlerinin arkasında başka şeyler olduğunu fark etti. Sessizlik uzadıkça Arthur mutfağa girdi ve ikilinin arasındaki gergin bakışı görünce buzları kırmak için bir şaka yaptı. Ancak Lara artan güvensizlik duygusunu görmezden gelemedi. Daha önce aile bağlarını güçlendirmekle gerçekten ilgileniyormuş gibi görünen Elisa, şimdi garip bir şekilde o zamana kadar kendisini ilgilendirmeyen pratik konulara ve ayrıntılara odaklanmış görünüyordu. Sadece geçmiş hakkında bilgi edinmek istiyordu. İnsanların sevdikleriyle paylaştığı anıları değil, daha karanlık bir şeyi, ailenin değerine ve Arthur'un mirasına bağlı bir şeyi. Bir zamanlar kan bağlarını daha da yakınlaştırma fırsatı gibi görünen ziyaret, artık duygusal bir savaş alanına dönüştü. Lara kendi güvensizlikleriyle yüzleşmesi gerektiğini biliyordu ama aynı zamanda Elisa'nın gerçekte ne istediğini de bulması gerekiyordu. Kız kardeşinin ya da bir başkasının babasıyla yaşadıklarını tehlikeye atmasına izin veremezdi. Sonraki günlerde Lara tetikte kaldı ve Elisa'nın her hareketini ve sözünü gözlemledi. Kız kardeşinde bir şeyler değişiyordu ve Lara artık bunu görmezden gelemiyordu. Elisa, Arthur'un mülkleri, ailenin mali durumu ve hatta geçmişte yaptığı yatırımlar hakkında giderek daha ayrıntılı sorular sorarak daha zeki görünmeye başladı.
Lara sanki manipüle ediliyormuş gibi göğsünde artan bir baskı hissetti ama nasıl olduğunu bilmiyordu. Öte yandan Arthur, Elisa'nın varlığından tamamen büyülenmiş görünüyordu. Ona Lara'nın daha önce hiç görmediği bir şefkatle davrandı ve bu Lara'da bir kıskançlık sancısına neden oldu. Babasının Elisa'ya olan hayranlığı giderek daha belirgin hale geliyordu ve Lara her zaman onun yanında sahip olduğu alanı yeniden kazanıp kazanamayacağını merak ediyordu. Bir gece sakin bir akşam yemeğinin ardından Elisa yalnız konuşmalarını önerdi. İkili, gecenin sessizliğinin ağırlaştığı bahçeye çekildi. Elisa ciddi bir ifadeyle Lara'ya baktı. "Daha fazlasını bilmem gerekiyor Lara. Burada neyin tehlikede olduğunu anlamıyorsun, değil mi?" Bunu Lara'nın kalp atışlarını hızlandıracak bir ses tonuyla söyledi. "Neden bahsediyorsun?" Lara bir şeylerin değişmek üzere olduğunu bilmesine rağmen sakin kalmaya çalışarak sordu. Elisa bir adım daha yaklaştı. Bakışları kararlı ve kararlıydı. "Payıma ihtiyacım var. Gizli bir şeyler olduğunu her zaman biliyordum. Senin ve babanın bana söylemediği bir şey. Artık onun parası olduğunu, rahat bir hayatı olduğunu biliyorum ve ben benim olanın peşindeyim." Lara dondu, şok vücudundan geçiyordu. "Ne? Yani tek istediğinin para olduğunu mu söylüyorsun?" Elisa'nın ağzından çıkan sözlere neredeyse inanamadı. Elisa sanki bu dünyadaki en doğal şeymiş gibi omuz silkti. "Sorun sadece para değil Lara. Bu benim hikayem, benim gerçeğim. Ne olduğunu bilmeyi hak ediyorum ve her bakımdan bunun bir parçası olmayı hak ediyorum. Bu sadece bir aile meselesi değil. Bu bir adalet meselesi." Elisa'nın sözleri Lara'nın zihninde yankılandı ama nasıl cevap vereceğini bilmiyordu. Kan bağlarını yeniden tesis etmek için yapılan bir toplantı olarak başlayan şey, artık tehlikeli bir oyuna dönüştü. Elisa istediğini elde etmek için her şeyi yapmaya hazır görünüyordu. Lara babasını koruması gerektiğini biliyordu ama aynı zamanda kime güveneceğini bilemediği için kendini kaybolmuş hissediyordu. Sevgi dolu kız kardeşinin görünüşü parçalanmaya başlıyor ve ortaya tamamen farklı bir kadın çıkıyordu. Hedeflerine ulaşmak için kırlı oynamaya hazır bir kadın. Lara zor bir karar vermesi gerektiğini biliyordu. Artık Elisa'nın niyetini görmezden gelemezdi ama aynı zamanda ailesini ve babasıyla olan ilişkisinden geriye kalanları korumak için ne kadar ileri gidebileceğini de bilmiyordu. Lara içeriye döndü, zihninde çelişkili duygular fırtınası vardı. Elisa'nın söylediklerini görmezden gelmeye çalıştı ama sözler kafasında yankılanıyordu ve huzursuzluk her geçen an daha da artıyormuş gibi görünüyordu. Kanepede oturup bir arkadaşıyla telefonda gülen babasına bakarken onun ne kadar savunmasız olduğunu fark etti. Arthur, Elisa'yı bulmanın mutluluğuna tamamen dalmıştı ve Lara, onun evlatlık kızının gerçek niyetini ne ölçüde anlayabileceğini merak ediyordu. İlerleyen günlerde Lara daha detaylı araştırmaya başladı. Elisa'nın eski hayatından bazı insanlarla konuştu. Onun evlat edinilmesinden önce neler olduğu hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştı. Ortaya çıkan her yeni ayrıntıyla Lara kendisini tehlikeli bir oyunun içinde daha fazla hissediyordu.
Risk altında olan sadece ilişkileri değil, daha büyük bir şeydi. Eğer Elisa gerçekten parayla ilgileniyorsa, bu onun ve Arthur'un yıllar içinde birlikte inşa ettiği her şeyi yok edebilirdi. Bir gece Arthur ofisteyken Lara bir kez daha Elisa'yla yüzleşmeye karar verdi. Onu bahçede, yüzünde uzak bir bakışla yıldızlara bakarken buldu. Lara kesin bir tavırla, "Ne yapmaya çalıştığını biliyorum Elisa," dedi. "Buradaki herkesi kandırabileceğini sanma." Elisa ona korkutucu bir sakinlikle baktı. "Hala anlamıyorsun değil mi? Kimseyi kandırmaya çalışmıyorum. Hakkım olanı geri almaya çalışıyorum. Ve sonunda haklı olduğumu göreceksin." Lara, Elisa'nın sözlerini duyunca ürperdi. Onlarda bir soğukluk vardı. Artık ait olmaya çalışan bir kız kardeşinki gibi değil, ne istediğine zaten karar vermiş ve onu elde etmek için her yolu kullanmaktan çekinmeyen birinin kararlılığı. O andan itibaren Lara oyunun değiştiğini anladı. Artık o sadece ailesini korumaya çalışan bir kız değildi. Evinin birliğini ve güvenliğini korumak için savaşması gereken biri, bir koruyucu haline geliyordu. Her zamankinden daha stratejik ve güçlü olması gerekiyordu çünkü söz konusu olan basit bir kan bağından daha fazlasıydı. Ailesinin geleceği ve Elisa'nın henüz söylemediği her şeyin ardındaki gerçekti. Evdeki atmosfer dayanılmazdı. O geceki yüzleşmenin ardından Lara, ailesini korumanın tek yolunun kararlı bir şekilde harekete geçmek olduğunu biliyordu. Artık Elisa'nın etrafındaki herkesi soğuk ve hesaplı sözleriyle manipüle etmesine izin veremezdi. Kalbi kırık bir halde bir kez daha babasının yanına oturdu ve tüm gerçeği ortaya çıkarmaya kararlıydı. Lara sakin kalmaya çalışarak kararlı bir şekilde, "Baba, tüm bunlardan dolayı acı çektiğini biliyorum ama ne olduğunu anlamalısın," dedi. "Elisa bizim için ya da senin için burada değil. O sadece senden alabileceğini istiyor. Ve onu alana kadar da durmayacak." Arthur sanki nihayet anlamış gibi şişmiş gözlerle ona baktı. Parçalanmıştı, biyolojik kızına olan sevgisi ve ona her zaman duyduğu güven, Lara'nın ona sunduğu acımasız gerçeklikle çatışıyordu. "Ama buna inanmak istemiyorum Lara. Kızımı asla böyle görmek istemedim." "Biliyorum baba. Bunun zor olduğunu biliyorum ama gerçeği görmen gerek. Ailemiz için soruyorum senden," diye ısrar etti Lara. Bu sözleri söylerken büyük bir acı hissetti. Uzun bir aradan sonra Arthur üzüntü ve teslimiyetle kızına baktı. "Haklısın. Ben kördüm Lara. Bana gerçeği gösterdiğin için teşekkür ederim." O öğleden sonra Elisa odaya geldiğinde ne olacağını pek bilmiyordu. Havadaki gerilimi fark etmeden her zamanki gülümsemesiyle içeri girdi. Ağzını açamadan Arthur ayağa kalktı. Yüzü ciddiydi ve kararlı bir şekilde konuştu. "Elisa, sanırım gitme vaktin geldi." Elisa'nın yüzündeki şok açıkça görülüyordu. Ona hayretle baktı. "Ne? Beni evinden mi atıyorsun?"
Evet, artık bu aileye ait değilsin. Kendini gerçekte kim olarak gösterdin ve etrafımızdaki her şeyi manipüle etmeye devam etmene izin veremeyiz. Git buradan, dedi Arthur, sesi titrek ama kararlılıkla doluydu. Elisa duyduklarına inanamıyordu. Tartışmaya çalıştı ama kelimeler ağzından çıkmıyordu. Arthur'un kırılganlığına hitap etmek için cazibeyi kullanmaya çalıştı ama pes etmedi. Ailemi mahvetmene izin vermeyeceğim. Git Elisa ve bir daha geri dönme. Lara, Elisa'nın dengesini kaybetmeye başlamasını sessizce izledi. Gözleri öfkeyle doldu. Buna pişman olacaksın baba. Ben senin kızınım. Beni kovamazsın. Hayır, değilsin. Bana ihanet ettin ve bana gerçekte kim olduğunu gösterdin. Artık gidiyorsun, Elisa diye yanıtladı Arthur, sesi amansızdı. Yüzü öfkeden kırmızı olan Elisa direnmeye çalıştı ama Lara ve Arthur'un birleşmiş varlığı onun geri çekilmesine neden oldu. Artık bu mücadeleyi sürdürecek ne gücü ne de sözleri vardı. Bir bakış atarak eşyalarını aldı ve son bir söz söylemeden ön kapıdan çıktı. Lara derin bir nefes aldı. Yüzleşmenin ağırlığı onu hala gergin bırakıyordu ama aynı zamanda rahatlamıştı. Elisa'nın ailesine yönelik oluşturduğu tehdit nihayet ortadan kalktı. Yorgun ama daha sakin görünen babasına baktı. Lara ona yaklaşarak, yapabileceğimiz tek şeyin bu olduğunu biliyordum dedi. Şimdi tek yapmamız gereken yaraları iyileştirmek ve yolumuza devam etmek. Arthur ona baktı, yüzünde küçük bir gülümseme belirdi. Çok üzgünüm Lara. Daha önce anlamalıydım. Ama artık ailemizi korumak için her zaman burada olacağını biliyorum. Lara babasına sarıldı ve sonunda kaybetmekten korktuğu huzurun geri geldiğini hissetti. Elisa her şeyi yok etmeye çalışabilirdi ama sonuçta kendisinin ve babasının paylaştığı sadakat ve sevgi her türlü yalan veya manipülasyondan daha güçlüydü. Her zamankinden daha birleşmiş olarak yeniden başlamaya hazırdılar.